Herkese merhaba. Gene ben. Bugün başka bir içerikle geldim. Dediğim gibi size de demiştim zaten, kendimi geliştirmek istiyorum. Ve bu durumda ciddiydim. Ama okulların açıldığı güne, yani kötü bir güne denk geldiğim için bazen video atmamayabilirim. Çünkü sınavlar yaklaşıyor, o yüzden. Şimdi olay şu. Ben nasıl bir arkadaşım tarafından backstabber'lığa uğradım, onu anlatacağım. Dışarıdan sesler gelebilir çünkü şu an misafirlikteyim ve video çekmeye çalışıyorum. Şimdi en iyi arkadaşımın adını Asmin koyacağım. Diğerinin de adını ne koysam acaba, bir dakika düşünmem gerekiyor. Diğerinin de adını Çilek koyacağım. Şimdi öncelikle nasıl tanıştığımızı söyleyeceğim size. Bir gün ben oturuyordum. Tabii diğer arkadaşımla küstüm. Neyse işte sonra ben bununla küsünce başka bir kızın yanına geçmeye planladım. Ve o kız yeni gelen kızdı. Yani yeni gelen kız da benim arkadaşımdı. Eski en yakın arkadaşım. Neyse ondan sonra ben bununla yakınlaşmaya başladım. Sonra kız bana en iyi arkadaş olalım mı dedi. Ben de tabii ki de kabul ettim. Sonra kızla bayağı yakınlaştık. Yakınlaşmamızın sebebi şu. Yani samimi olmamız. Ben bir kere yemek yiyordum. Yemek yerken güldüm bir an. Komik şeyler konuşuyorduk. Onun yüzüne fışkırdı işte. <laughs> Öyle başladı bizim bu işte samimiyetimiz, samimi olmamız. Bu arada üzgünüm, elimi mikrofonu kapatarak konuşmuşum maalesef. Sesim o yüzden kötü gelmiş. Bu video bu arada bayağı bir uzun video olacak. Şimdi sonra ben arkadaşımla işte daha da yakınlaştım falan filan. Sınıfta da en iyi arkadaşlar sırasında biz vardık yani. Sonra bir yeni kız daha vardı. O da bizim aramıza katıldı. İşte her şey orada başladı. Sonra biz yavaş yavaş kendimizden uzaklaşmaya başladık. Artık o da o kızla, yani Çilek denen kızla Asmin arkadaş yakınlaşmıştı. Yani arkadaş olmuştu. Benden daha yakınlar birbirlerine. Sonra işte bunlar yakınlaştı falan filan. Ben dışlanmaya başladım. Ve arkadaşım, en yakın arkadaşım hep o kızla oturuyordu. Ben de kötü hissediyordum ya. Gene mikrofondan tutmuşum, sesim boğuk gelmiş. <clears throat> Neyse işte yani böyle. Bizim de arkadaşlığımız böyle bitti. Sonra okullar kapandı. Birkaç kez gizli çağırdım evime. Sonra görüştük falan. Bunlar için her şeyi yaptım. Her şeye risk attım yani. Neyse. Bu da bu kadardı. Yani aslında o kızın gitmesi daha iyi oldu. Yani ikisi de şu an okuldan çıkacak. Hatta çıktı. İkisi de aynı yerde kalıyor. Ve hala arkadaşlar ve hatta arkadaş değil de kardeş gibiler. Neyse onlar adını hiç sevmiyorum. Çünkü yani ben vaktinde çok üzülmüştüm. Cidden depresyona falan girmiştim. Yani bu benim ilk satılmam değil. Her arkadaşım tarafından satıldım ben. Backstabber'lığa uğradım.
Aslında bazı insanların gitmesi iyi oluyor ya. Yani yeniden hayata başlıyormuşsun gibi hissediyorsun. Ben de öyle hissedenlerdenim. Yani belki bu hayatımın bir başlangıcıydı. Yeni arkadaşlar, yeni insanlar. Yani zaten sınıfımıza yeni insanlar gelecek. 4 kişi çıktı çünkü. 20 kişiden 4 kişisi çıktı şu an. Çok az kişiyiz. Ama hasta bir çocuk var. O yüzden sınıf dağılmayacak. Bizde okullar yani kuralları falan biraz farklı. Aslında ben o kızı kardeşim gibi seviyordum yani. Çok kardeşim gibiydi hatta. Yani kardeşimle aynı yerdeydi. Evet doğru, kardeşim biraz ondan daha üstündü ama kardeşim gibi seviyordum o kızı. Neyse yani bizim de arkadaşlığımız buraya kadarmış. Belki de böyle olması gerekiyormuş deyip hayatıma devam ediyorum ve artık onları unutmaya başlıyorum zamanla. Hatırladığımda ise o kadar da üzülmüyorum ya aslında. Yani seviniyorum. Artık WhatsApp'a girince kendimi tedirgin hissetmiyorum. Biliyor musunuz neden? Çünkü geç yazarım, bazen yazmarım ben. Telefonda konuşmayı o kadar da sevmiyorum ya biriyle. Ben yüz yüze konuşmayı daha çok seviyorum. Telefonda mesela o kişiyle 5 saat konuşursam sıkılırım yani. Başka şeyler de yapmam gerekiyor. Başka insanlarla, başka... Bilmiyorum, insanlarla sosyalleşmeyi seviyorum ben. Veya yalnız kalmayı da seviyorum. Bu yüzden telefonla konuşmayı çok sevmiyorum. Yüz yüze konuşmayı daha çok tercih ediyorum. Yüz yüze konuşunca hem telefonla falan işte bakmıyorum. Yani önümdeki insanın konuşmasını falan dinliyorum. Yani o da bir saygı önümdekine karşı. Neyse işte size de anlatmak istediğim şu ki hayatınızdan eğer birisi çıkarsa o demek değil ki hayatınız artık devam etmeyecek. Yani onsuz hayata devam edemeyeceksiniz. Öyle bir şey mi var ya? Yani sen şu an yaşıyorsan hayata devam ediyorsun demek ki. Gene mikrofonu tutmuşum. <laughs> Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bye.